Ben bazen ne yapacağımı bilmiyorum. Kafamın içinde sürekli beni suçlayan biri var. Onu nasıl susturacağımı bilmiyorum. İkimizin de çabasına rağmen ileride ne olacak gerçekten bilmiyorum. Evet Fatmagül.
Fatmagül tuvalette mi?
Hayır, dışarı çıktı.
Niye?
Bilmiyorum. O beyle beraber çıktı. Hemen geleceğim dedi.
Kimle çıktı?
O sizle beraber gelen bey işte.
Biz buraya yalnız geldik.
Ama sonra bir bey geldi. Beraberim onlarla dedi. Fatmagül Hanım da tanıyordu.
Abisi mi?
Hayır, ilk defa gördüm.
Kadir abim yoksa kırk elli yaşlarında.
Genç, sarışın bir bey, açık renk gözlü.
Ne zaman çıktılar?
Oluyor epey. Kerim içeri girdikten az sonra çıktılar.
Telefonu kapalı. Bu muydu?
Evet.
Allah kahretsin!
Çabuk polisi ara.
Herhangi bir zorlama yok diyorsunuz.
Öyle. Fatmagül Hanım kendi kalktı gitti.
İsteseydim seni bin kere öldürürdüm. Bin kere alırdım canını. Ama ölüm senin için kurtuluş olurdu. Sana cezaların en büyüğünü verdim şimdi. Fatmagül'ü geri aldım senden. Artık o benimle. Olması gereken yerde. Benim yanımda. Fatmagül benimle. Duydun mu beni? Bundan sonra hiç ayrılmayacağız onunla. Ben nereye, o oraya. Öleceksek de birlikte öleceğiz.
Bak, öleceksek birlikte öleceğiz diyor. Öleceksek birlikte öleceğiz diyor.
Öldüreceğim diyor. Zarar verecek kardeşime, zarar verecek.
Allah korusun. Rahmi ağlama. Ne olur ağlama oğlum.
İşte işte.
Ne?
Allah senin belanı versin Mustafa!
Kerim sakin ol.
Artık bana kimse sakin ol falan demesin lütfen.
Vurdu. Vurdu kardeşime vurdu. Vurdu Fatmagül'e.
Kerim oğlum.
Öldüreceğim seni. Seni bu kez öldüreceğim, öldüreceğim.
Kerim kendine gel oğlum.
Kerim gel otur şöyle.
Direnç gösterince bayıltmış. Plaka tam okunmuyor.
Bir kısmı var. Biraz geri alın.
otuz dört H R mi P mi o gözükmüyor.
Bak işte zorla götürmüş kardeşim. Bayıltmış zorla götürmüş.
Son rakam tam okunmuyor.
İkiye benziyor.
üç de olabilir, yedi de.
Ya tamam, siz bütün alternatifleri bildirin, teker teker baksınlar işte.
Tamam, hemen anons geçelim. Bütün ekiplerin dikkatine, bütün ekiplerin dikkatine. Gri otuz dört, Hatay Bursa dokuz sekiz altı. Plakanın sonu net değil. Sonu iki, üç, beş ve yedi olan plakalar adına araştırma yapılsın.
Nereye götürüyor kardeşimi? Nereye?
Kerim. Kerim nereye?
Emniyete gidiyorum abla. O kadınla konuşmam lazım Hacer Ovacık'la.
Tamam ben de geliyorum.
Sen gelme Rahmi abi, yalnız bırakma.
Kerim.
Kayıtları alıyoruz. Emniyette daha detaylı incelenecek.
Tabii memur bey, alabilirsiniz.
Ha Ömer. Savcılıktan izin talep ettik bu Fatmagül'ün cep telefonunu takip için. Sen de bir takip etsene, gözünü seveyim, çabuk bitsin. Tamam hadi hoşça kal. Çok vakit kaybediyoruz, çok. Yani her geçen saniye aleyhimize.